Evet, hoş geldiniz. Bugün ticaretle bir imparatorluk kuracağız. Şu an Eyyubilerin başkenti Kahire'ye gidiyorum. Kahire'de o hemen mi bir dakika. Kahire'de bir yer açacağız. Ee, kasaba, üretim oluştur. Kümes yapalım. beş tane ahşap istiyor. Kasaba değil. Market, çeşitlilik, kaynaklar. Bir yerde de olmaz ki hiçbir zaman zaten. Hayvanlar, tavuk. Tavuk yok. Başkentte tavuk olmaz mı ya? Neyse. İskenderiye'ye gidelim. Oradan şey yaparız. Oo, oo, oo. Çeşitlilik, kaynaklar. Heh. Bagaj hayvanları. Yok, benim var zaten. Hayvanlar. Heh. Bir tane tavuk var. Bu ne ya? Kudüs'e gidelim bari. Ben böyle bir oyun oynadım aslında. Ticaret yapa yapa. Baya şey oluyor, iyi oluyor. Baya para geliyor yani, güzel paralar geliyor. Buradan çeşitlilik, hayvanlar. Oradan da Şam'a gidelim. Hatta ticaret ticareti Şam'da kuralım. Oo. He? Aç tavukları. Kasaba, üretim oluştur. Evet, sonraki. Şimdi bir su varili, iki dolap. Yok. Su varili, tezgah, dört dolap. Market, çeşitlilik değil. Ha, diğer. Evet evet. İki raf. Ee, Şam'da vardır. Ne var ne? Çok yakışıklıyız be.
Tüt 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 tüt. Kudüs. Kudüs'te kuralım. Oo. Market çeşitlilik diğer. Ne alacaktık? İki tane dolap. Oluyor galiba. Hatta Kudüs'e kuralım. İkide bir değiştiriyorum. Tıs. Tıs ne ya? Aa, Şam'a gidiyoruz beyler. Ahali daha doğrusu. Ahali Şam'a gidiyoruz. Korktum ya, korktum. Asker askerleri değil, kasaba, üretim oluştur, kümese. Hayır.
The worn map, born in suffer and struggle, will be.
Odaya girmeyecektik. Sus. Odaya girmeyecektik. Evet. Şimdi burada tezgah olacak. Burada raflar. Burada su varili. Ha, buralar hazır, hazır zaten. Buralarda tavuk olacak. Abo, ben bunu yirmi beş çekeyim. Bu niye yavaş böyle? Böyle işte. Buradan dışarı çıkabiliyorsun. Sonra içeri girebiliyorsun. Hehehe. Asker çekelim yanımıza. Adam çekelim. Seni seçtim Pikachu, gel. Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Büyü. Alın size büyü. Bu ağaç havuz, havuca benziyor bu ağaç. Aha, dükkan da burası işte. Böyle dükkan mı olur ya? Bunu kim kullanıyor acaba? Çok büyük de. Evet, bir kara büyü daha, iki tane gölgem var.
Şehirde niye elimizde kılıçla geziyoruz? Yürümeyi yapmışlar da koşmayı yapamamışlar. Bu kıyafette. Aha. Selamünaleyküm hacı. Ne var elinde? Gürz. Buna pişman olacaksın. Hacı hacı. Hacı dur hacı. Hacı gitme. Gitme. La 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 la. Oha. Güzel güzel güzel. Hacı sen? Hacı. Hacı okçu. Ok ok. Heh. Bu katılabilir. Katılsana be. Bu katıldı ha. Şu eğitimsiz abiyi de alalım. Abi diyorum. Arkadaşı. Hacı. otuz beşten bir şey olmaz ya. Zengin de borcu ayrı oluyor. Bunlar bizden bin bin istiyor. He. Senden intikam alacağım. Senden de. Bir dakika. Seninle konuşmuş muyduk? Senden de intikam alacağım. Geliyorsun konuşmaya, sonra diyorsun ben ilgilenmiyorum. Aa. E sen de olursun. Şu da olur arkandaki. Güzel. Okçumuz oldu bir tane. Labi. Selamünaleyküm. Hepini seni öldüreceğim. Aa. Bir okçu daha. Hacı selamünaleyküm. Aleykümselam. Ha sen vardın doğru. Diğeri. Diğeri. Diğer hacı. Güzel. Kaç kişi aldık ki şu ana kadar? Hacı takılmışsın. Niye? Niye hacı? Eh. Şu B'ye yetişebilir miyiz ki? Ih. Yanlışla girdik, asker topladık ya. Eğitimli asker.
Şehri dolaştık ya. Sarı elma, kırmızı elma, yeşil elma. Elmaların yarısı yok. Nice, güzel. Bak senle konuşmadım. Gel buraya. Bak senle de konuşmadım. Sen gel buraya. Yok bu gelsin. Güzel. Şunu da alırsak güzel ya. Niye eğitimsizleri alıyorsun deme. Onlar eğitilecek çünkü. Git gel yapacağız. Bak şunları bir deneyeyim bak. Anne. Hacı. La senle niye ikide bir karşılaşıyoruz? Sen gel. Aga be. Olsa sen geleceksin. Neyse çıkalım. Galiba beş kişi olduk. Çok iyi. Çok çabuk beş kişi olduk he. <laughs> Biz ne yapacaktık? He. Ha yedi kişi olmuşuz. Kasaba, üretim oluştur. Hepsi var. İşçiler. Hı. Buğday, mısır, kabak, lahana ve bal kabağı. Ee, Ticaret şimdi. Aa burada bir şeyler var. Satın al. Oo. Bu değil galiba, olsun. Sat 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 sat. Üf güzel. Böyle de işler yapar, yaparız. Sonra güzel güzel. Kümes.
Oluyormuş bu arada. Başlat. Bir de tavuk alırız o ara. Şimdi düşünüyorum. Benim aklımdaki plan e, burada para kasıp asker kasıp Selçuklu'ya saldırmak ve Abbas halifeliğini kurmak. Ama bilmiyorum Eyyubilere mi katılırız, şey mi oluruz? Ama şu an en mantıklısı Selçuklulara saldırmak. Ondan sonra Harezmler falan. Ondan sonra Eyyubiler. Eyyubiler güçlü çünkü. Bursa. Anlıyorum hocam. Ondan sonra ne yapacağız? Burada da bir üretim. Aha. Aha. Bana okçu vermedi de ne yaparsan ya. Ya niye ikide bir reklam çıkıyor? Bıktık ya. Bana okçu verme yeter. Buradan da temiz yirmi bin gelir. Okçu vermezse. Allah'ım. Allah'ım en sevdiğim. Kılıç kalkan. Ama bir saniye. Bunun dönüşü kötü. Aha. Hop. Pink girdi pink. Ondan ondan. Kırdık. Üç tanesini öldürürsek tur atlıyoruz. Kalkan kaldır. Ih. Hop. Hop dedik kardeş. İkiye bir girmek var mı lan? Oo, uzun kılıçlı var. Tek gel lan. Sen git sen git. Git lo. Höst. Güzel güzel. Tur atlıyoruz bu arada. Miğfer dibi. Miğfer dibine geçin.
Kırdı. Hücum. Seri ve hızlı ataklarla. Fışık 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 diye. Die. Hocam kara büyü var burada. Kara büyü yasak değil miydi? Come on. Buna kimse karşı koyamaz. Ya niye iki saat bekliyorsun işte? Bu kılıcın hızlı olması lazım. Ve senin de yavaş vurman lazım aksine. Beyefendiye inme indi bu arada. Arkadakine. Selamünaleyküm hacı. Lag giriyor. İnternetiniz mi kötü? Botlar internetiniz mi kötü? Müthiş bir turnuva. Okçu vermediği sürece, hatta atlı okçu vermediği sürece yirmi ping bizim. üçe üç. Allah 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 Allah. Peki niye haçlı şeyleri giyiyoruz biz? This is Armut. Burası Armut. Tıs. Burası Şam. Kılıcımın kısa olduğunu unuttum. Üf. Kırmayaydın keşke. Kalbimi kırdın şu an.
Hücum. Aha, o da miğfer dibi yapıyor şu an. Yani miğferin dibini mi yoksa cehennemin dibini mi görecek bilmiyorum. Büyük ihtimal cehennemin dibini görecek. Tekme attı ve kılıç sesi geldi. Buradan virtual buradan virtual stüdyolarına sesleniyorum. Alo. Düzeltin şunları. Niye Şam'da haçlı kıyafetleriyle savaşıyoruz? Üf, tamam. Tamam, easy win, easy win. Onlar kalkanlı. Adama gidecek, gidemiyor. Şu hedef alma desteğini kapatınca daha eğlenceli olan, oluyor ama işte hassasiyeti bayağı kıstım ben. Şey, bunun önceki oyununda bayağı şey yani on yapıyorduk, böyle Mevlana gibi dönüyordu. Çarpıldı. Bir kişi var zaten. Ya hak. Hız etkilese keşke. Öl. Direnme. O yirmi bin benim olacak. Kalkanı kırdı be ya. Omae wa mou shindeiru. Heh. Kaçtık, güzel.
Tamam. yirmi bin. Oh mis. Oh. Ben kazandım ulan. Heh. İyi.
The worn map.
Biliyorum hocam. Bir kaleyi da şehir ele geçirirseniz hemen sizi senin yanına geçer. Aa, Şam'mış burası. Burası Kudüs'müş, Şam değilmiş. Ne yapacaktık? Şimdi hay hayvanlara bakalım. Oo. O. Takıma bakalım. İşe mi? İş. Oo, en dandik birimi almışız ya. Sonra iyiler. Şuna bir gözükelim yalnız. Alo. Neyse. Alexandria'ya gidelim. İskenderiye'ye gidelim ve tavuk alalım. üç dört şehri sadece tavuk almak için geziyoruz. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bir de tavuk olsa keşke. Heh, tamam. Deniz ticareti. Tada. Şam, Şam, Şam. Şam. Heh. Akre. Arasındaki yeri görüyor musunuz? Bir de Akre'nin şeyi. Şam'ın şeyi o. Limanı. Bir daha girer ve o ameleli yapar mıyız? Para sonuçta. Para. Ben burayı keseyim mi? Hatta ben bu bölümü bitireyim. Bayağı uzun oldu. Sonra bunun devamı, bundan sonrasını diğer videoda şey yapalım. Ben çekeceğim tabii. Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kapamadı yala. Neyse. Hadi görüşürüz ahali.